Hop hop.
Hı.
Anama döndü, anama ihtiyarladı.
Ne oldu şimdi burada oğlum?
Açıl.
Yürü.
Ha.
Gel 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 gel.
Ha dur.
Dur abi, videoya çekiyoruz ya.
Dur, ben de çek.
Şöyle uzaktan geç. Ha, çok yakın geçtin ya.
Dur, dur, dur. Öyle.
Berat abi bak bu tarafa ya. Dargın mıyız seninle ya?
Hadi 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 hadi.
Ha.
Hadi çek.
Satiye yenge sen de bak. Oo.
La ilahe illallah.
Ha, ikisini çek önden al. Hacı, bu yetiyor mu? Boru.
Ha, bakayım ve buraya uzatalım.
Evet.
Şey mi?
Dur şurada bitsin bitsin abi de.
Tamam bitsin de. Olmaz da.
Ulan.
Betonun ortasından bu.
Ne?
Kestim. Aşağı kestim. Ekledi aşağı gidecek yerde. 3, 4, bu kaç metre o?
Yetecek ne bilelim. 4 metre yok bu. Buradan oraya yetişiyor mu ya?
Ya yürüyemem kardeşim ya.
Yetişiyor yetişiyor kardeşim değil mi?
Ne? Ne olur bir şey olmaz ya. Tut kardeşim oradan. Ah benim kardeşim işte o.
Bir şey var.
Tamam.
3 metre.
3.
Olma. He?
3 yetişmezse ekleyebiliriz bir başka buradan. Orada fark etmez. Orası suyun başı.
Aynı kalınlıkta zamandan bu.
Bize bura lazım. Sağlam olarak.
Aynen.
Değil mi? Buraya bir şey ekleyebiliriz dışından yani. Üzden kaya gider.
O gider onu şey etmeyiz de. Şu boktan oldu şimdi.
Orayı komple alacağız.
Onu doğru dürüst yapamayız.
Yaparız yaparız.
Şu yana giden diyor.
Güzelce yaparız.
Şu yana giden mi diyor?
Onu altını açarız. Aynı vaziyette oradan çıkıyor şeyi komple.
Bak. Şurada et var.
Nerede?
Orada da var duman.
Nerede?
Muzaffer abi bak bu tarafa doğru ya.
Beni abi ben çek.
Hay maşallah, hay maşallah.
Resim gibiyim ben zaten.
Ha.
Tas.
Tabii ya.
İşte o şimdi hepsi çıkacak böyle.
Çek bizi ya çek.
Ha, seni görenler hayran olsun.
Evet.
Suyu ne diyeceksin şimdi?
Beni görenler hayran olsun abi.
Vereceğiz aşağı. Şu fışkırası gidecek, biz çalışacağız. Hadi usta niye duruyoruz? Açalım şunu.
Açtınız mı burayı?
Borunun üzeri açılacak. Komple boru çıkacak oradan.
Borunun üzeri açılacak abi olduğu gibi.
Boruyu çıkaracağız abi oradan boruyu. Gelmedi. Altı taşlı zaten. Taşlar ileri atalım usta. Ha.
Mehmet abi azıcık çalış be.
Çalışayım abi, söyle.
Vallahi çalış. Gel benim amcam oğlusun ya.
Bulaşık yıkıyorsam bulaşık yıkayayım, söyle.
Duydun değil mi sesini? Bağırdı Mehmet abi değil. Yorulduk be.
Söyle sen çamaşır yıka da çamaşır yıkayayım ben.
Ya Allah razı olsun teyzem
Su için.
Havaya bak, havanı yiyeyim senin ben.
oğlum. Ana öyle ne oldu ya?
Ama bir şeyden tutunca bağırmayın bana, kırarsın, dökersin.
Ya bağırma yok.
Bağımına koyduğum şey gibi eve tutuyorum baba tut. Böyle tut. Sizin yaptığınız işi ben otururken yaparım.
Yaşa Mehmet, helal olsun.
Ne de yani. Ufak olsa ben kaçarım bunu.
Kendi başıma çağırdım ha. Laflara çağ ya kendi başına. Mehmet Paşa helal olsun amcam oğlum.
Otur la, ayaklarına gelecek ya.
Mehmet'ten bir çek geldi.
He?
Mehmet'ten bir çek Mehmet.
Mehmet'le mi? Ha, dur yaklaşayım o zaman.
Mehmet'ten ikimizi çek.
Tamam ben de geleyim. Fuat beni çeksin. Bizi çeksin.
Tabii gel gel gel.
Keşke kafasına
Biz şeyi patlatırız be Mehmet.
Video mu?
Ha video.
Ekranı patlatırız biz. Mehmet'ten ikimiz değil mi Mehmet? Ya şey soracaktım Kazım.
Kazım da gelsin.
Buyur Ahmet abi.
Ufak iş biraz var mı? Ya bugün bir çalışma mı?
Kahveye geldik ya. Neydi ki?
O polis işi. Ya ben şuradan böyle geliyorum bana. Ya kahve bir şey diyor diyor.
Ama polis de kablonun bağlantı yerinde
Yok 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 baktım. Bu polis olan yok mu?
Ya ezan okunuyor, duracak ya.
Senden başkasında olacak.
Bu su işi abi, bu günah yazmaz Allah bu.
Ben de var ya.
İnşallah.
Günah yazmaz bu.
Yazarsa yazsın, bozarsa bozsun, bir şey olmaz.
İnşallah. Aklım başka yerde.
Hı.
Elleri çalışıyor ama.
Niye?
Kaç para oldu?
Öldün öldün dirildin yine.
400 lira.
Hı.
500 lira. 300'e de var. Belli olmaz.
Kazım'ın şöyle yapalım.
Alacaksan 450, 550 böyle.
Niye?
Hidrofor, hidrofor.
Kazım abi kapatıyoruz.
He kapat abi.